Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'a farklı farklı cephelerden yapılan eş zamanlı saldırılara değineceğim biraz. Bu video Monaco maçından önce çekildi, onu söyleyeyim. Öncelikle videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, eşe dosta tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Teşekkürler. Önce Hacı Osmanoğlu'nun şeyinden başlayalım, basın toplantısından başlayalım. Bugün yapma gereği duydu kendisi, Amerika'daymış. Kura çekiminden dolayı. Amerika'dayken telefonda gazetecilere köpeksiz köyde çomaksız geziyorlar demiş. Çomaksız değil, değneksiz olacak o. Bu bile aşağı yukarı nasıl bir profille karşı karşıya olduğumuzu bize anlatan bir ufak detay. Şimdi en önemli noktayla başlayalım. Benim de dikkatimi çekti. Erkut Öztürk sordu. T V Spor'dan onun da dikkatini çekmiş. Görevi bırakmayla ilgili bir Erkut Öztürk üç dört defa dedi de altı yedi defa söyledi. İşte yapamazsak gideriz gibisinden sürekli kimseyle iyi geçinmek zorunda değiliz. üç beş gün daha bu koltukta kalalım diye kimseye boyun eğecek değiliz gibilerinden bir takım söylemleri oldu. Görevi bırakma baskısı mı var diye soruldu. Erkut Öztürk onu sordu. Bence var. O yok dedi. Kimse bize baskı yapamaz dedi ama bence var. Bence kulağa çekilmiş veya arkasından lobi yapan birileri var. Ben emin oldum yani bir güçlü birileri bir yerlere dokunabilmiş ki onun da geri dönüşü Hacı Osmanoğlu'na yapılmış. Hizmet edemeyeceğimizi anladığımız anda gideriz dediğine göre bu bakanlığa kadar gitmiş bence. Bakanlık tarafından da, yani Gençlik ve Spor Bakanı'ndan bahsediyorum. Herhalde ufak bir uyarı geldi anladığım kadarıyla. Cumhurbaşkanı'na ve Akın Gürlek'e, başsavcıya bir teşekkür etti. Yani Cumhurbaşkanı'na teşekkür etmesi anormal bir şey değil. Ama bir ince selam gönderme, hani onun da desteğini aldım gibisinden belki birilerine mesaj gönderme olabilir. Akın Gürlek'e selam göndermesi, başsavcıya selam göndermesi o enteresan. Başsavcının son açıklamalarına baktığında federasyonu biraz ayağımızın altından çekilin gibisinden, hani işimizi bozuyorsunuz, kendi işinize bakın gibisinden bir açıklamaydı bence o. Alt metninde o vardı bana göre. İkidir Akın Gürlek'e teşekkür ediyor. Bundan önce de Akın Akın geliyor gibi bir şey söylemişti sanırım basın toplantısında. Hani oradan söylenen rahatsızlığı, oradan bir rahatsızlık belirtilmiş. O da tamam peki deyip büyüklüğünü kabul edip bir teşekkür ediyor gibi geldi bana. Biraz baskı altında olduğu görülüyor buradan bakınca. Bahis mevzusundan bahsederken engelleme olursa koltuktan kalkarız falan, görevimizi yapamazsak kalkarız gibisinden. Yani dediğim gibi bir baskı var. Hatta karşı güç de kendini belli etmiş. Yani belli bir noktaya getirmiş olayı. Her an her şey olabilir gibi geldi bana. Gelelim Dursunözbek ve Abdullah Kavukçu ile ilgili, Galatasaray ile ilgili söylediği şeylere. Şimdi Dursun abi diyor, Abdullah kardeşim diyor, o da bana abi diyor diyor. Geldiler, görüştük, mutlu ayrıldılar diyor. Bir pozisyon vardı diyor, onu söylediler. Orada da itiraz etmesi gereken Fenerbahçe'ydi dedim. İşte oyun, Fenerbahçe hücum ederken oyunu durdurmuş da hoca Yasin Kol tedavi yaptırmış falan filan. Zubkov'un pozisyonunu gösterdim diyor ondan sonra da. Şimdi Hacı Osmanoğlu ne bilir Zubkov falan filan. Yani gelmeden önce daha Şey Dursun Özbek'le Abdullah Kavukçu gelmeden önce bir hazırlık yapılmış zaten. Orada Zubkov'un videosunu bulmuş da göstermiş de falan. O hikayeleri geçelim. Belli ki önceden hazırlanmış tezgah. Ben şunu anlamıyorum. Bir tane pozisyondan bahsediliyor. Demek ki bir pozisyona itiraz edilmiş. Bu zaten başlı başına bir hata. Dursun Özbek abi diyor. İşte Abdullah Kavukçu abi diye hitap ediyormuş Hacı Osmanoğlu'na. Bunlar falan fiyasko ya. Yani belli ki göstermelik gidilmiş oraya. Trabzon bölgesi hakemi maçı berabere bitirmeye çalıştığı gibi şeyler söyleniyor basında diyor. Öyle şey olur mu diyor. Olur. Gayet de maçı berabere bitirmeye gelmişti. Galatasaray'ın golü hesapta yoktu. Durumu eşitlemek için de elinden geleni yaptı. Bir şekilde şansına da eşitlendi durum. Bunu söyleyenler de ahlaksız diyor. Yapabileceğimiz bir şey yok. Varsa fazladan ahlakı koysun ortaya, alırız. Ama kimin ne olduğunu zamanla görürüz yani. Zaman her şeyin ilacı. Bir cümle arada dikkatimi çekti yine. Galatasaray camiasının sağduyulu insanlarına sesleniyorum diyor. O ilgimi çekti. Yani bu işte dediğim gibi bir baskı altına alınma durumu var. Galatasaray'da birileri arkasından lobi yapıyor olabilir. Yapmış olabilir. Ve bu yerine bir şekilde ulaşmış gibi geldi bana. Galatasaray camiasının sağduyulu insanlarına sesleniyorum derken hani biraz yani üzerimdeki baskıyı alın mı artık, aramızı yumuşatalım mı, ne demeye çalıştı tam bilmiyorum ama bu cümle dikkatimi çekti. Kim ne yapıyorsa doğru yolda ilerliyor, en azından onu söyleyebilirim. Biri bir şey çeviriyorsa arkasından doğru yolda ilerlediğini söyleyebilirim. Sanıyorum bütün bu olaylar olmadan önce, tam tarihini bilmiyorum ama Dursun abinin eşi eşimi davet etti Monaco'ya diyor bugün için. Ben de davetliydim diyor. Bu kadar içli dışlı olmaya gerek yok. Birincisi. İkincisi, ne gerek var? Dursun Özbek'in bu tavrı maalesef e, birazdan bahsedeceğim belki. Şimdi de bahsedebilirim. Galatasaray camiasıyla Dursun Özbek'in arasının epey açılmasına sebep olacak bu böyle devam ederse. Hatta bu böyle bir, bir buçuk ay daha, böyle bir iki ay daha devam ederse Galatasaray'da başka bir başkan adayının yavaş yavaş genel kurul tarafından ön plana çıkarılması durumuna kadar gidebilir. Çünkü insanların sabrı taştı taşacak yani. Dursun Özbek'in Galatasaray'ın her protokolüne eşini götürmesi yani beni rahatsız ediyor açıkçası. Her protokolde eşinin ne işi var? Eşi bir de federasyon başkanının eşini arıyor gelsin diye. Bu ne samimiyet abi? Son olan, son yapılan açıklamalardan sonra gitmemişler herhalde. Ben öyle anladım. Tam da ne konuştuğu anlaşılmıyordu Hacı Osmanoğlu'nun. Ekstra kendi kendimize tercüme ediyoruz bir de. Bizim yanımızda kuzu gibi olanlar kamera karşısında aslan yavrusu kesiliyor. Kuzu gibiden sonra abi kardeş diyoruz diyor. Dursun abi, Abdullah kardeşim. Yani kendini bu duruma düşürmeye değer mi Allah aşkına? Hangi ilişkiler için, hangi para için, hangi koltuk için kendini bu duruma düşün? Dursun Özbek ve Abdullah Kavukçu'dan bahsediyorum. Değer mi yani? Şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Kamera karşısında başka, gerçekten içeride başka konuşuyorlar. Bu, bu ortaya çıkıyor bir şekilde. Bu daha önce de oldu. Erden Timur döneminde de oldu bu. Erden Timur meşhur bir basın toplantısı yapacaktı. Dursun Özbek son anda engel oldu mesela ona. Bunu ilk defa yapmıyor Dursun Özbek. Sonra basın toplantısında bir Kulüpler Birliği toplantısı ile ilgili anı anlatıyordu Erden Timur'la Ali Koç arasındaki. Erden Timur o olay öyle olmadı dedi. Dursun Özbek'in var böyle şeyleri yani.
Yayıncı kuruluşla ilgili de oradaki yorumculara bir ultimatom verdi. Fazla kollamayın yani Galatasaray'ı demedi de orada Kazımcan'ın pozisyonundan devam eden bir süreçte cümlelerle devam ettiği için Galatasaray'la ilgili olduğu anlaşıldı. Öyle anlaşıldı en azından. Ve beIN Sports yetkililerini de uyardım diyor. Yani bundan sonra yayın ihalesi var, not alıyoruz her şeyi. Tavırlarını değiştirmezse yayın ihalesinde görüşürüz diyor. Yayın ihalesinde aslan payı Aslan'ın zaten. Yani federasyon yayın ihalesinde hiçbir şey. Hiçbir şey ya. Federasyon yayın ihalesinde olmasa da olur yani. Federasyonun herhangi bir fonksiyonu yok. Yayın ihalesinde parayı kim kazandırıyor? Hacı Osmanoğlu kendi mi çıkıp oynayacak? Tamam, Galatasaray desin ki bizi çıkarın bir sonraki ihaleden. Biz kendimiz satacağız kendi yayınımızı. Kaç para kazanıyormuş millet? Biz de oturup görelim. Ha bunu yapacak yürek var mı Galatasaray yönetiminde? Yok. Bunu diyecek yürek var mı? O da yok. Ama çıkar bizi yani. Çıkar Galatasaray'ı ya, kime meydan okuyorsun? Kime satmışlar o dekoderleri? Saysınlar bakalım en çok kim almış? Ayrıca yayıncı kuruluş öyle yani Hacı Osmanoğlu'nun öyle şamar vurabileceği bir kuruluş değil. Bunu burada aleni şekilde söylemesi iyi oldu. Kendisi açısından kötü oldu ama Galatasaray açısından iyi oldu. Galatasaray burada belki yayıncı kuruluşla arasını düzeltebilir bu mevzudan sonra. Çünkü orası güçlü bir lobi. Yani Hacı Osmanoğlu'nu parayla döverler yani, öyle söyleyeyim. Şimdi burada ne yapması gerekiyor Galatasaray'ın? Galatasaray'ın burada artık federasyonla aleni bir şekilde karşı olduğunu, federasyona istifa etmesi gerektiğini, bunu da her fırsatta söylemesi gerekiyor. Galatasaray'ın her bir bireyini, her bir unsurunu elinden geldiğince bu federasyona karşı tepki göstermekle teşvik etmesi gerekiyor buna. Bunu da basın yoluyla yapması gerekiyor. Öyle kamera arkasında bilmem nerede kapalı kapılar ardında değil. Ama bunu nasıl yapılacağı yer Ankara. Bu işi Ankara'dan çözecek. Önce burada bir altlığını yapacak bir süre. Sonra da Ankara'dan bu işi çözecek Dursunözbek. Bunu çözemeyecekse gidecek yani. Gidişat onu gösteriyor çünkü. Şimdi devam edelim. Nereden devam edelim? Trabzonspor'dan. Samsun maçından sonra Trabzon başkanı diyor nasıl verilmez işte adalet duygusu zedelendi falan Kazımcan'ın pozisyonu için. Fenerbahçe açıklama yapıyor. Beşiktaş, Trabzon, Samsun. Herkes bir araya gelmiş Galatasaray'a vurmaya çalışıyor bir yerden. Başkasının başına gelince hiç böyle davranmıyorlar. Başka pozisyonlarda hiç böyle davranmıyorlar. Sen bu adamlara otuz milyon euro kazandırdın, Uğurcan'ı aldın. Yok ilişkilerimiz şöyle iyi böyle iyi falan filan. Trabzon camiası güzide bir camia. Fenerbahçe aynı, Beşiktaş aynı. Beşiktaş zaten Fenerbahçe'nin alt kuruluşu. Bunu daha önce söyledik. Başkanı değişti Fenerbahçe'nin ama Beşiktaş'ın da başkanı değişti ama tavrı değişmedi. Alt kuruluş gibi devam ediyorlar. Şube gibi yani franchise gibi. Galatasaray'ın düşmanı yok, başarının düşmanı var mevzusu tamam ama bu da yani abartı, her cepheden ayrı ayrı saldırı aynı anda ama. Hani bir salıncak mevzusu vardı, bu Samsunspor maçından sonra atlı karıncaya döndü, herkes toplandı. Birinin atlı karıncasında gidiyorlar bakalım. Galatasaray da burada pasif bir davranış sergiliyor. Yani medyayı arkasına alayım, işte ben kendi doğrularımı anlatayım, medyada benim... Hayır abi, medyayı besleyen belli, şey belli yani.
Sen insanlar sana hak versin diye şey gibi, bozuk plak gibi aynı şeyi mi tekrarlayacağım? Bir kere denersin, iki kere denersin, üçüncüde başka bir yola başvurursun. Nezaketle, kurumsallıkla falan bu işler çözülmez yani. Bu biraz da işte adamın konuşma üslubunu görüyorsun yani. Köpeksiz köyde değneksiz geziyorlar falan filan diyor. Köy de benim, ilçe de benim, şehir de benim diyeceksin. Ona göre davranacaksın. Yani bütün bu açıklama yapanlar işte adalet beklediğinden mi? Yok. Ülkede kimin adalete karşı açıkçası inancı kaldı ki? Ya da kimin böyle bir beklentisi var? Herkes adaletini kişiselleştirmiş vaziyette. Bu sadece futbolla ilgili bir konu değil ki. Ortak bir adalet tanımlaması, değerlemesi yok ki. Kurallara da herkes işine geldiği gibi ya uyuyor ya uymuyor ya da ona göre manipüle ediyor durumu. Futbolda da aynı. E sen de burada çıkıyorsun diyorsun ki adil olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Olmaz. Bu kadar yumuşak olursan daha ensene vurmadan alırlar lokmanı elinden. Yani T R T'de falan işte hayattaki en büyük başarısı Hülya Avşar'la evlenmiş olmak. En büyük ikinci başarısı da onu ünlü yapan Hülya Avşar'ı aldatmak olan adam çıkıp ahlak dersi veriyor, onun dersi veriyor, bunun dersini veriyor. T R T'de ne işi var o adamın? Sana nasıl bu kadar rahat yürüyebiliyor senin camianı? Senin yüzünden bu kadar rahat yürüyor. Kimseye bir şekilde zarar veremediğin için vereceksin. Onu oradan attıracaksın o T R T'den. Senin işin bu başkan olarak. Takmış Okan Buruk'a kafasını, takmış bilmem ne, yani ne kullanıyor o da belli değil. Fener maçında pozisyonları göstermiyor diye beIN Sports'a tepki gösteriyorsun falan. Oraya da işte resmi başvuru yapacakmış falan. Bırak abi, başvuruyla falan yürümüyor. Görmüyor musun? Federasyon başkanı tehdit ediyor. Ne başvurusu? Önce yapacaksın, sonra bakarsın ne yapman gerektiğine. Yani sonuçlarına göre medeniyete doğru evrilirsin. Ama önce en ilkel davranışı yaparsın. Burada böyle. Cümle alem bir araya gelmiş, Galatasaray'ın önünü kesmeye çalışıyor. Sen bir ivme yakalamışsın, oradan gideceksin, gitmene engel olmaya çalışıyor. Sen de kibarlık peşindesin, nezaket peşindesin. Aman öyle olmasın da aman şöyle olmasın. Ben zirvedeyim diyeceksin. Herkesi böyle ayağınla bastıracaksın. Herkes yerini bilecek. Bilecek. Bu kadar. Başında söyledim, her şeyin başında söyledim. Galatasaray taraftarının da Galatasaray bence genel kurulunun da sabrı taşmak üzere. Yani her şeyi yapacak gücün var. Her şeyi yapabilecek bir kalabalık var arkanda senin. Gözünün içine bakıyor. Hani söyle de yapalım diye. Sen hiçbir şey yapmamayı tercih ediyorsun. Bir önceki videoda söyledim, Tayyip Erdoğan'la aran iyi. Bu ülkede kim ondan izin almadan federasyon başkanı olabilir? Lafa gelince Cenab-ı Allah müsaade ettiği sürece işte bize şey yaptı, bahşetti bu görevi falan filan. Hayır. Bunun Allah'la ne alakası var? Cumhurbaşkanı'ndan icazet almadan yapabilir mi o görevi? Yapamaz. E sen de o zaman gideceksin Cumhurbaşkanı'na, bu adam bu görevi yapamıyor diyeceksin. Bu adamı buradan alın diyeceksin, alalım diyeceksin, yerine şunu koyalım diyeceksin. Yapacaksın yani, senin işin bu.
Sen siyaset yapıyorsun sürekli. Yani siyaset herkesle iyi geçinme sanatı değil, gücünü ve kaynaklarını doğru kullanma, etkin kullanma sanatı. Daha işte Ekol T V'de Sané'nin röportajını yanlış çevirdi tercüman falan filan diye muhabbet çıkardılar. Halbuki doğru çevirdi. Sonra ertesi gün özür diliyorlar. Ortalığı kaynattıktan sonra özür diliyorlar. Çıkıyor Erman Toroğlu, Okan falan filan diyor. Daha bunlar var işte. Öteki var. Hülya Avşar'ın eski kocası var. Var oğlu var yani, kulüpler bir yandan, medya bir yandan, o bir yandan, bu bir yandan. Dışarıdaki herkese kulak kabartıyorsun. Herkese çok samimisin. Orada ilişkilerini doğru yürütmeye çalışıyorsun. Ama asıl kulak vermen gereken yer içerisi. Kendi ailene, kendi camiana kulak vereceksin. Önce camianın isteklerini göz önünde bulunduracaksın. Bunun uğruna da bir şeyler kaybetmeyi göze alacaksın. Alamıyorsan ben başkan olmayacağım diyeceksin. Çekip gideceksin. Benden bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Eyvallah.